Bu videoda Küçük Neuer bize meydan okudu.
Ya Eray ya. Aa!
Efsane bir kapışma oldu. Eğer bu videoya beş bin like gelirse rövanşını hemen çekeceğiz.
Bugün yanımda Eray ve Mete var. Mete küçük Neuer. Eray da benim partnerim arkadaşlar. Bu videoda Mete bize meydan okudu. Boyunun ölçüsünü alacak. Abi dedi, uzun zamandır dedi video çekmiyoruz dedi. Sana meydan okuyorum dedi. Ben de dedim ki kabul ediyorum. Ama yanımda Eray da gelecek. İkimiz Mete'ye karşı oynayacağız. Eray video çektiğim gençler arasında seçmelerde seçtiğim en iyilerden. En iyisi değil, en iyiler arasında. Mete de kaleci olarak zaten kanalımızın feda iftarı. Küçük kaleci videolarının Neuer arkadaşlar. Hazır mısın Mete? Ne düşünüyorsun? Evet, ne düşünüyorsun Mete?
Rakiplerim zorlu. Diğer videodan e, birazcık avantajlıyım. Eray'a da şans diliyorum.
Eray'a da şans. Eray başlayalım mı?
Başlayalım.
Bunun bir ifadesini alalım, okey mi? Hafif şutlarla başlayalım böyle. Ee, onar tane şut çekelim ikimiz. Toplam yirmi tane. Mete geç kaleye. Kurtarırsa bir puan. Gol atarsak bir puan arkadaşlar. Devam. Evet başlıyoruz. Kurtarırsa bir puan. Gol atarsak bir puan. Başladım. İlk şutum geliyor. Hazır mısın Mete? Evet kaçtı. İlk elin günahı olmaz bence. Bunu da kurtaramayacaksan Mete şimdi ne yapalım yani? Kaçtı. İyi reaksiyon gösterdi ama. beş atışımdan ikisi gol oldu. Mete'nin kurtarışı yok daha. Geliyor. Şöyle bir şey deneyeceğim. Aa, iyi çıkardı ama. Çok iyi çıkardı. Aferin. iki bir. Aferin Mete. Mete'yi test ettim bu vuruşta. Gol olsun diye atmadım. Güzel. Kurtardı ama iyi bir kurtarış değildi bu arada. Onu eline alman lazımdı. Son şut ortadan vuracağım. Ölü yaprak gitti herhalde, doğru mu? Güzel goldü. Kaç tane attık biz şimdi?
Dört tane olmuş.
dört tane. dört gol mü oldu Mete? dört gol oldu. dört sıfır ben öndeyim şu an. Şimdi sıra Eray'da. Eray on şut sende. dört tane sen atsan yeterli bence. Özür dilerim arkadaşlar. Kaleci ikiymiş, dört iki şu an. Eray hiç kurtarış vermemen lazım. Başla. Fena değil.
Arkadaşlar birde sıfır.
İkinci atış Eray. Uf, çok iyi şut. Kurtardı değil mi? Hadi kurtardı, dört üç olsun.
Abi kurtarmadım.
Kurtarmadın mı? Dürüst bak, kurtarmadım dedi. Dürüstlük yaptı, helal olsun. Vur. Kaç? dört mü? Dördüncü atışın. Daha gol yok Eray'ın. Bir kurtarışta. Eray ya avuta vur ya da sert vur, gol olsun abi. Sayı verme çocuğa. Yetişti, dört üç oldu bak.
Vur, sert vur. Yapıştır. Uf. Ayağının üstüyle yapıştır ya. Ayağın tabanında kalçayı kırmadan. Kalçadan sert bir şut at. doksanlara bak mesela. İşte bu. İyi şut ama kaçtı. altı mı oldu senin?
Gol mü?
Değil. dört üç devam. Eray daha gol atamadı. Ancak kaleciye kurtarış verdi abi. Geldi. Oha gol. İşte bu.
Değil değil değil.
Çak gol oğlum, fileye değdi ya.
Değiyor çizgiye. Çizgiye değiyor.
Fileye değdi, hayır gol. Çak.
Değiyor çizgiye. Kamera kayıtlarına bakalım.
Eray. Oğlum fileye değdi, fileyi anlamıyor musun? beş üç şu an. beş üç. Eray bunu da at, fark açman lazım. Bu challenge'ı bizim almamız lazım. Yapıştır. Güzel bir şut. Gelmedi. Eray e, kazmanla geldi yine. Bana hep kazma geliyor. Gidiyor maçlarda oynuyor. Gol kralı oluyor. Bizim video geliyor kazma. Son şut mu? Son iki mi? Abi yine kurtarış verdi. Eray son atışını ben yapacağım senin. Ver. Mete'yi kaleye sokacağım şimdi. Geç Mete. Bu kadar. Bu. Yani on altı mı olduk biz toplam? yedi.
yedi iki.
yedi dört. yedi dört. Biz öndeyiz. İlk challenge'ı biz kazandık. Ne düşünüyorsun Mete, gel.
Kim kazandı?
Biz.
Ne?
Biz kazandık yedi dört.
Abi dışarıya çıkan toplar.
Onlar sayılmıyor frikikte.
Arkadaşlar yanlışlıkla şu taraflarımla içe çeldim topu. Orada kurtarsaydım belki e, kazanma şansım vardı.
Evet. Orada kurtarsa gerçekten kazanma şansı olabilirdi. Ama ama ve lakin kurtaramadı. Kazanamadı da değil mi?
Ben de kazanamadım zaten. Sen şey yaptın, beni de kurtardın.
Evet, Eray da kazanamıyordu normalde. Ben sonunda bir el attım. Şimdi diğer challenge'a geçelim mi? Olsun diğer challenge. Sen seç Mete. bir ve bir yapalım Mete ile.
Aynen.
Hadi bir ve bir challenge yapalım yine onlar tane. Haydi Mete geç kaleye, küçük Neuer. Zıpır Neuer, koş bakalım. Kaç dakikada gidiyorsun oraya? Tut bunu. Git. Lan şut. Bu arada dışarı gidenler bu challenge'da kaleciye puan olarak gidiyor. Out yok o yüzden, tamam mı? Toplam yirmi tane yapalım. Onlar onlar. bir ve bir challenge. Başlasın. Ah! Hayır ya, kaçtı. Sıra sende Eray. Mete bir sıfır önde. Başla. Attı çalımını, gol. Helal.
Ah.
bir bir oldu durum. Eray ilk defa bir işe yaradı, durum eşitledi arkadaşlar burada.
Yarım kanıyor.
Geldi.
Ya.
iki bir devam. Hadi Eray sıra sende. Uf, yemedi. Devam lan. Kaçtı artık. Tamam bitti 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 bitti. iki, üç. Devam. Lan. <laughs> Düştü. Düştü.
Abi yeter, üç kurtarış yaptım ya.
Sayalım mı? Haklı mı? Tamam, Mete'nin olsun bu. Başla. Haydi Eray. Güzel. Arkadaşlar ee, çalımla uğraşamayacağım çok. Yoruyor çünkü hava çok sıcak. Köşelere yerden. Yani karşı karşıya pozisyon gibi. Başla. Usta bitiricilik. Burak Yılmaz bir, ben iki. Devam. dört üç öndeyiz. Devam. Lan Eray çok çalıma girme, tamam kurtardı. dört dört oldu. dokuzuncu at Mete.
Yes.
Dönen top.
Değil değil. <laughs>
Evet. Senin son vuruşun ilk on, sonra iki ve bir yapacağız. Hadi. Kaleci beş dört önde. Aynen, beraberliği yakala. Güzel. beş beş. Eray şimdi iki ve bir yapacağız. Hazır mısın?
Ah.
iki ve bir çok çekişmeli olacak.
Abi birazcık gölgede durayım.
Dinlenelim mi?
Çok başımın güneşi işte.
Dinlenmemiz lazım, gelin. Başla. iki ve bir. Geç içeri geç. Bir daha. Gol. altı mı olduk? altı beş. Al. İndir. Gel. Koş Eray. Koş. Gol. Kaleci içeri attı. yedi beş. yedi beş.
Yapalım.
Devam. Gel. Tekrar. Tek pas. Tek pas. Çift, çift yok. Tek. Gel. Tek. Al Eray. Harika. Harika. Gel. sekiz beş mi oldu? Başla Eray. Gel. Al. Bir daha. Bir daha hızlı. Geldi. Mete. Aç ortanı. Uuu, röveşata gel. dokuz beş şov yapıyoruz hadi.
Abi kim yeniyor?
Biz. Sen mi yeneceksin bir de? Gel.
Abi az önceki turu ben yendim şimdi.
Gir içeri. Gir. Gir.
Eray nereye attın Eray ya? Geldi. Gel Eray. iki, üç, dört, beş, altı. Gel bir daha. Vur. Gel. Kaç kaç. Şeyi bir yakın al bakalım.
Abi haksızlık ya.
Konuş oğlum.
iki v bir atıyoruz burada. bir v bir tamam da. iki v bir haksızlık oldu gibi.
Ağlama kaleci, koş Neuer.
Ya tamam neyse abi.
Yine iyisin ama kötü değilsin bak. Şutlarda kendini gösterecek. Son dört atış daha yapalım. Sonra zaten garantiye alıyor. Başla. Paslı. Ver git. Koş. Vur. Vur kafayı. Gol. Kaleci. Mete bayağı morali bozuldu. <laughs> Gidip alman lazım acil. Haydi Mete ya.
Ya tamam abi. Bir açılıyorsunuz kırk pas falan yapıyorsunuz yani ben ne yapabilirim?
Haydi gel. Gel. Kaçtı. Kaleci çıktı. Penaltı. Şaka şaka. Devam. Hadi bunu Mete almış olsun. Gel. Al. Tekrar. Gel. Geldi. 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 Mete knockout. Gidip çekebilirsin abi istediğin kadar. Ağla Mete ağla.
Ya git ya. Arkadaşlar siz yorumlara yazın. bir iki v bir adaletli oldu mu?
Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. iki ve bir adaletli oldu mu? <laughs> Abim ben yendi. Gerçekten çok üzgünüm. Devam.
bir v birde ben yenmiştim. iki v birde şimdi kendilerine avantaj çıkardılar.
Evet, Eray'la iki sıfır öndeyiz. Kaleci sıfır, biz ikiyiz challenge'larda. Şimdi şut challenge istedi Mete. Kontrol şut yapıyoruz. Hazır mıyız?
Hı hı.
Geç Mete. Bununla kazanacağına inanıyor musun? Sürekli abi şut yapalım dedim.
Evet. Hey bunlar kim ya? Beni yeniyorlar. Vallahi kendilerini garanti çıkarmak için elinden gelenlerini yapıyorlar vallahi.
Çek beni.
Basit challenge'lar ko- koyuyorlar kendilerine.
Eray, onar tane şut. İlk pasları sen atıyorsun. İlk on şut benim. Başla. iki ve bir yapınca Mete'ye bir tık haksızlık oldu. Bir şut challenge daha yapıyorum fazladan. Mete'ye eşit olsun diye. Bakalım ne olacak. Gel. Helal. Kaçtı bu da. Gel.
iki bir mi oldu?
Abi yavaş çek.
Ah! Direkt.
Allah'tan yavaş çek dedik ha.
Mete öldü. <laughs>
Kolum gitti ya. Zaten sakat, sakat koluma vurdu. Hey hey.
Kaç tane? Beşinci atışım. Sert şutlardan bile biraz acıdı. Daha teknik köşelere vurmayı deneyeceğim. Hadi bakalım. Ama Mete bunu da yersen yani şimdi biz ne yapalım ya? iki iki oldu. At. Köşeye plase. Nice. Devam. Güzel. Kurtardı. Kaç kaç? iki bir iki iki. üç üç mü oldu? Durum üç üç arkadaşlar. Devam. Kurtardı. Son bir atışım kaldı. dört üç önde çocuk. Bunu atmam lazım her halükarda. dört dört yapmam lazım. Eray belki yenilebilir yoksa. Gel. Şanssızlık. dört üç kaleci önde. Sıra Eray'da. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar benden çok direkt işi yaptı abim, full direğe vurdu.
Evet. Mete'den çok direkt daha çok kurtarış yaptı. Direğe daha çok puan vermemiz lazım değil mi?
Ama şey e, kolumu da kırmayı ihmal etmedi abi.
Evet, Mete ilk sakatladım, sonra direklere çalıştım. Direği sakatlamaya çalıştım. dört dört berabereyiz. Eray sendeyiz artık. Pardon, dört üç Mete önde, özür dilerim. Mete önde, artık geçmen lazım. Hadi güveniyorum sana. Başla aslan parçası. Koş Mete. Neuer. Pardon. Şut geldi. Vek vek vek. Kontrol. Şut. Bu da kaçtı. Kontrol. Şut geldi. Helal. İki güzel hareket. Güzel şut ve harika kurtarış. Mete gaza geldi bir tık. üç Mete önde, at. Haydi Eray yapıştır bunu doksana. Gönder çatala. Eray hadi. Bunu atman lazım Eray. Evet. Tak bunu çatala. Neyse. Gerçek Neuer'in gücünü.
Eray, Eray, Eray. Eray'ın son şutu atamazsa bu challenge'ı maalesef Mete kazandı. Hazır mısın? Ne çektik bu direklerden biz ya? O dire o direği oraya kim koydu ya?
Arkadaşlar durumu eşitliyorum.
iki bir. Mete ilk sayısını aldı. Eray direklerin kurbanı olduk bak. iki sen, iki direği sen çarptırdın.
İki ben vurdum. Her videoda iki tane zaten en az.
iki veya üç tane de ben ya beş altı golümüz silindi. Şanslısın bak, çok sevinme. Şansa kazandım bir tık. Geç kaleye, diğer challenge'dayız. Evet, Mete'nin isteği doğrultusunda penaltı challenge yapıyoruz. iki iki yapacağım, eşitleyeceğim dedi. Son challenge'da da ben kazanacağım dedi Mete. Bakalım, penaltı aslında zor. Zoru seçti bilerek. Bunu da kazanırsa helal olsun derim.
Aa.
Başlıyoruz penaltılara. Evet, geliyor ilk penaltım. Uf, köşeyi bildi ama çıkaramadı. Eray'da bugün bir şey var. Mete penaltıda bildiğin canavara dönüştü. Çok iyi çıkardı bu arada. Mete'ye gofret, muz falan bir şey mi yedirdiniz? Bu, böyle değildi bu arada. Mete'nin balı tuttu. Hadi Eray. Eray ya. Yani Mete'nin bunu kurtarmaması lazımdı. Yoksa sıkıntıya girecektik arkadaşlar. Vallahi bunu atman lazım ya. Sıkıntıya gireceğiz yoksa, hadi. Yapıştır. Güzel. üç üç mü oldu? Mete sol ayakla atacağım bunu. Acıma yetime. Acıma küçük Neuer'e. Gelir koyar topu kaleye. Neyse. Eray ya.
Yes!
Ne oldu Eray bugün ya? Sen altısın.
altı iki.
altı üç evet.
altı iki.
altı üç. Mete önde. Ama bundan sonra şansın yok, söyleyeyim. Affetmem. Direkt köşeye. Haydi Eray, at sen de bunu. altı dört. Toplam on beş tane bu arada, ona göre hatta onuncu. onuncu oldu bile. on birinci şu, bu, şu an. Ya Eray, Eray, Eray. <laughs>
Ah ya Neymar.
Kötü değildi bu arada penaltı. Kurtarışı iyiydi. Helal olsun Mete. Güzel. Mete yedi olmuş, yedi beş. Bu ne Eray? Eray bunu atman lazım. Bak on üç bu. İki tanesini atarsa belki berabere kalabiliriz bak, söyleyeyim sana. Vur.
Güzel.
Ah.
Son penaltım geliyor.
Yes! Yes!
Direğe yaladı. Direğe yaladı.
Yay!
Durum iki iki oldu. Mete iki biz ikiyiz challenge'larda. Penaltıda çok iyiydi. Sonlara doldu. Artık on beş tane şut çektik. Bizim de moralimiz bozuldu bunu kurtarışlarından dolayı. Durum iki iki. Son challenge'dayız. Bu challenge'ı kazanan bu videoyu kazanır. Hazır mısın Mete? Evet, e, Mete son challenge'da yoğun isteği doğrultusunda free kick yapalım abi dedi. Ben de vurayım dedi. E, kaleciliğini zaten gördük, iyi. Şimdi Eray kaleye geçiyor. İkimiz free kick yarışması yapacağız. Bakalım kim kazanacak. Kalecinin ayağı da önemli bu arada. Yani free kick'te beni yenerse ben ceketimi bırakır giderim. Hadi devam. İlk ben başlıyorum.
Hayır, küçükten büyüğe.
Tamam al sen başla ya. Mız mız her şeyde bir şey ya. Her şeye bir şey buluyor. Eray sendeyiz. Uf.
Ah!
Aferin lan Eray. Evet, Mete'nin ikinci atışı.
Geliyor.
Helal lan Eray. Evet, Mete'nin üçüncü atışı. Eray bu arada iyi kaleci çıktı. Yanlışlıkla güzel kurtarışlar yapıyor. Devam. Kötü. Vur. Dördüncü atış Mete'nin. Of. Of. Çok iyi şut, iyi kurtarış.
Ya ölüyor, bırak doksana gidiyor, nasıl gidiyor?
Mete'nin beşinci atışı geliyor ve son beş atışı kalacak. Senden iyi kaleci çıktı bu arada. <laughs> Ne düşünüyorsun? Gol, gol. Bu güzeldi. Son bir atışın kaldı Mete. Kaleci Eray. Eray olsun gel. Sıra bende. Hadi benimkileri de kurtar da göreyim. Bir tane atarsam.
Yavaş seninkini kurtardım gibi. Kurtarmazsan da.
Çok iyi kurtardı birincisi. İkincisi top alınmayacak bir yere gitti. Bir şey diyeceğim. Kazanan sen oldun Eray. En iyi kaleci sen çıktın şu an. Nasıl kurtardın lan onu öyle? Mete. <laughs> Tebrik ederim. Bu videoda kazanan çıkmadı. Berabere kaldık. Şutta da yenemedin. Ben gol atsam belki şut atabilsem belki yenecektim. Şut da atamadım. Ne yapsak?
Şut attım, bir tane gol attım.
Evet Eray, bu videoda kazanan çıkmadı. Top gitti artık, nasıl challenge yapacağız bilmiyorum. Artık yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, top sponsor olmak isteyen varsa yoruma yazabilir. Mail de atabilir. Artık bunun rövanşını yapmamız gerekiyor. Bir sonraki rövanşta belli olur kimin kazandı. Helal olsun Mete, iyi kaleciydin. Var mı isteğin? Hadi git evine, görüşürüz.
Top top istiyorum, top istiyorum, sponsorluk istiyorum.
Hadi Mete topu al, topu alın gelin şimdi, ikiniz attınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.